Evet, selam gençler. Bugün YouTube'a uzun zamandır bir video gelmiyor biliyorsunuz, birkaç ay oldu. Tahmini 3 ay falan oldu herhalde, bakalım hatta. En son ne videosu attığımı da hatırlamıyorum ama 15 Nisan'da atmışım. Bu da çok arada bir video kaldı. Yani sistemi değiştirdim. Oyun artık bende yok. Ona devam edemeyeceğiz gibi duruyor ama hadi bakalım. Telif hakkı kısıtlamamız da bu arada sıkıntı değil. Onu hallettik. Şimdi önemli bir konuya değinmeden önce arkadaşlar, şu videoda bildiğiniz gibi link silinmişti. Ben bu linki şu anda güncelledim. Yeni bir link koydum. Buradan buna girerek de dosyaya ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bu kadar rahat bir şekilde. Bir yeni video bununla ilgili gelmeyecek yani. Buradan devam edebilirsiniz. Onunla ilgili kanal doldurmak istemiyorum. Zaten kanalda artık bu içeriği devam ettirmeyeceğim. Yani bedava oyunlar nasıl indirilir tarzında, yani FIFA ile ilgili zaten hep işte gameplay olsun, coin ticareti olsun şey atıyordum. Biliyorum FC25'in bedava olmasıyla ilgili çok fazla talep var ama bu konu bir yere kadar gidebilecek bir konu ve ben sürükleyici bir şekilde yayın yapmaya çalışıyorum. İçerikler buna göre gitmiyor. O yüzden sıkıntı olacağını düşündüğüm için bunu keseceğim. Bunlar zaten artık videolar gizliye alınır diye düşünüyorum. Değineceğim bir nokta arkadaşlar. E-spor kısmına gelmeden önce size bir bilgi vermek istiyorum. Şimdi burada da tabii bu konuyla ilgili net bir bilgi gelmedi. Devam ediyor inceleme ama ben bugün YouTube'da şöyle bir video geldi karşıma. Şöyle bir video ile karşılaştım bugün. YouTube'a girdim ve böyle bir video çıktı karşıma. Çok güzel. Size dosyayı bulmak için eski videolarıma baktım, bulamadım. Dosyayı aramaya çalışırken böyle bir videoyla karşılaştım. Şimdi videodaki komik olan şey şu. Bu kanal şöyle bir görüntü koyarak video paylaşıyor. Değil mi? Görüntü birazcık 720p, 360p hatta size öyle gelebilir. Ne hikmetse bana arka plan çok tanıdık geliyor, tamam mı? Abi inanamazsın ya. Yani hepsini anladım, tamam mı? Bak masaüstü görüntülerimi aldın, anlattığım, gösterdiğim yerlere hızlandırıp kendi kanalında paylaştın reis. Yani şurayı niye paylaştın ya? Ya HeWYQ yazıyor burada reis. Bunu hiçbir dikkat etmedin ya. Bir de arkadaşlar suçu kabahatinden büyük. Yok, kabahati suçundan mı büyüktü? Bir laf var bilirsiniz. Videoyu ben dedikten sonra videonun asıl sahibine HeWYQ'yu koydu. Onu da geçtim. Ki ben böyle bir şey istemiyorum. Videonun kaldırılmasını istedim arkadaşlar ama cevap vermedi. Daha sade haline revize edilmiş bir şekilde yükledim diyor. Dedim ki kanalı bulamayıp videomu nasıl indirdin dedim. Yani benim adımı bulamamış sözde, o yüzden video verememiş tarzında açıklama yaptı. Tabi yerseniz, çocuk değilseniz yemezsiniz bunu zaten. İndirdikten sonra edit falan filan. Ben de silersin umarım dedim. Gün içerisinde bana diyor ki senin çaldığın kişiyi etiketleyip öyle video yapacağım. Yani Bakın arkadaşlar, bunlar zaten YouTube üzerinde paylaşılan şeyler, yapılan şeyler. Fakat sadece Türk içerikçiler bunları yapmıyor. Ben yabancılardan bulup Türkler için, yani sizler için ya da yabancı dillerle ilgili bir sıkıntısı olan, yabancı kanallara ulaşamayan, içeriği bulamayan insanlar için kolaylık sağlayıp bunları bulup kanalımda paylaşıyorum zaten. Ama bu arkadaş bunu idrak edemiyor ki yaşı da büyük, videonun sesine bakarsanız anlarsınız zaten. Neyse, bu konular çok çocukça konular. Ben bunlara girmedim. Telif hakkı ile ilgili de başvurumu yaptım. Umarım kendisi bundan sonra böyle şeyler yapmaz yeni açacağı kanallarda diyerekten devam ediyorum. Bu video nasıl konusu arkadaşlar? Biliyorsunuz ki FC25 artık bitti. FC25'in başlarında coin ticaretiyle ilgili bilgiler verdim. Gameplay ile ilgili bilgiler verdim ama çok aktif olamadım bu sene. Birazcık da üniversitenin verdiği sıkıntılar vardı. Vizeler olsun, finaller olsun. İlk senemdi bu sene benim. Daha öncesinde hazırlık okudum falan filan. Bu sene şöyle bir şey yapacağız FC26'da. FC26 üzerinden FIFA üzerinde bir e-spor takımı kuruyoruz. M4P olarak, yani zamanında biz bunu dalgasına bir ne yapayım diye bir ekip kurmuştuk ve ne yapayım'ın kısaltması da N4P idi. Bunu nasıl revize edebiliriz dedik. Çünkü seviyoruz bu tagı. M4P Next for Professional olarak düşündük. Bir akademi gibi kuracağız. Ardından ilerleyen yıllarda, ilerleyen zamanlarda umarız daha da büyütürüz. Hedefimiz bu yönde. Fakat burada sadece FIFA var. Ben Twitter üzerinden bunu 17 Mart'ta açıkladım. Çalıştığım için, şey yaptığım için YouTube'a bu aralar çok fazla içerik gelmiyor ama bununla ilgili daha detaylı bir paylaşım yapacağım zaten sosyal medya üzerinden. FIFA üzerinde böyle bir şey planlıyoruz. Konsol üzerinde oynuyorsanız ve işte Weekend League'de işte zaten 15 maça düştü bu sene. Seneye daha farklı bir sistem geliyor. Onunla ilgili de video yapacağım. İşte 15 maç üzerinde 10 galibiyet ve üzeri yapıyorsanız bana ulaşabilirsiniz. Sizlere FC26'da destek çıkmak isteriz. Yani bu kadromuzun Next for Pro'nun asıl amacı şu. Yani sene başı oyun başlayacak. Bazı kanallar gibi biz de çoğu kişiye sponsorluk vermek istiyoruz. Yani oyun çıktı sana 5000 FP, 12.000 FP verip kadronu kurdurum, seni desteklemek istiyoruz tarzında bir düşüncemiz var. Şu anda aktif olarak düşündüğümüz iki tane isim var zaten. Bir benim, iki de Emir olarak düşünüyorum. İki kişi olarak şu anda başladık bu yola. FC26 nasıl bir oyun olur orası bizi bilmiyorum. Yani e-spor kısmı nasıl olacak bu sene? Birazcık kolaydı tabii, elemelere girmesi kolaydı. Tabii ki e-spora gitmek çok zor bir şey. FIFA üzerinde özellikle böyle bir oyunda momentum olsun, şey olsun. Böyle bir düşünceniz varsa gelebilirsiniz. Bunu sadece FIFA üzerinde tutmak istemiyoruz da Valorant olsun. CS kısmı birazcık sıkıntı olabilir ama Valorant, işte Fortnite, PUBG gibi oyunlarda düşük de olsa, yüksek de olsa, ufak çaplı da, büyük çaplı da bütün turnuvalara bu kadroyu globalleştirip, bu ismi tagı globalleştirip sokmak istiyoruz. Yani kısacası bir takım kurmak istiyoruz. Bunu düşüncemiz tabi bayağıdır vardı ama ben bunu yani hayata geçirmek için bir kitle oluşturmam gerekiyordu. FIFA üzerinde bu kitleyi oluşturduğumu düşünüyorum.
Yani crack kısmı ile ilgili değil de daha fazla, daha çok nasıl diyeyim? Yani Ultimate videosu bile 1000 izlendiyse benim için okeydir şu an. En azından 10 kişi ulaşsın bu video. 10 kişinin ilgisini çeksin. Ben yine okeyim. Bir kişinin ilgisini çeksin yine okey yani. Bu takıma birini kazandırmak için yeterli bence. Düşüncemiz bu şekilde. Valorant kısmında zaten turnuvalar çok fazla oluyor. PUBG, Fortnite gibi oyunlarda da turnuvalar artık artmaya başladı. Yani dediğim gibi böyle bir şeyi düşünüyorsanız bu Twitter postunun altına veya bu yorumlara işte hangi oyunla ilgili düşünüyorsanız biz bir Discord da kuracağız zaten. Oraya gelip daha detaylı konuşabiliriz. Yani bu video nasıl amacı aslında bunu duyurmaktı. Eğer bir e-spor hayaliniz varsa, bir oyunla ilgili profesyonel olmak istiyorsanız, ne bileyim böyle bir hayaliniz varsa yani bunu gerçekleştirmeniz için belki de en olasılıklı bir şey bu olabilir. Çünkü şu anda kimse yok. <laughs> Yani sadece ben varım ve işte FIFA kısmında Emir var. Valorant kısmı bomboş, Fortnite kısmı bomboş. Buraya kendinizi göstermek için de gelebilirsiniz. Gelip bu takımı büyütüp yine kendinizi gösterebilirsiniz ama globalleştirip de gösterebilirsiniz. Sıfır bir proje. Yani böyle bir planımız var. Umarım ilginizi çeker. YouTube'da dediğim gibi artık FIFA kısımlarını komple bırakıyorum arkadaşlar. FIFA ile olan bütün içerikleri zaten gizli alacağım. E-sporla ilgili devam edeceğimiz konuda kalacak zaten. İşte draft olsun şey olsun kalacak. Şu coin ticareti hakkındaki bilgiler kalacak. Detaylı inceleme falan filan. FC 26 ile beraber profesyonelliğe adım atacağız FIFA üzerinde. Diğer oyunlarda da düşüncemiz var. Tabi bu ne zaman olur? İşte kadroyu kurduğumuz zaman. Tabi bunlar da birazcık zaman isteyen şeyler. Sistemle ilgili de bir tanıtım videosu çekeceğim. Yeni bir sisteme geçtim şu anda. Ufak da olsa gösterebilirim. Sistemimde şu anda 4070 Super var. Ekran kartı olarak. Ryzen 7 7800X 3D var. RAM 32 GB. Monitörümde 540 Hz. Yani ben de aslında e-spor kısmında çok fazla ilgilenen birisiyim. Hayalimiz var. Yani çevremdeki çoğu insanda. Bu hayali gerçekleştirmek tamamen kitlemizin elinde. Yani bu video kaç kişiye ulaşır, kaç kişi görür bilmiyorum. Dediğim gibi bu birazcık da bilgilendirme videosuydu. Kanalın ilerleyişiyle ilgili. Tamamen e-spor, oyunlar. Yani global oyunlar genel çaplı olacak. Valorant videosu da görebilirsiniz. Fortnite videosu da görebilirsiniz kanalda. Sadece FIFA üzerinden gitmeyecek. Instagram da o şekilde. Zaten yayın kesitleri paylaşıyordum. Artık birazcık daha farklı videolar gelebilir. Orayı da takip etmeyi unutmayın bu arada. Twitter'ım zaten HeWYQX. Instagram'da HeWYQkick'ti sanırım yanlış hatırlamıyorsam. YouTube zaten belli arkadaşlar. Telif hakkı konusunda da bakalım. Telif hakkı ile ilgili devam ediyor inceleme. Dediğim gibi yani video çalmakla uğraşmayın. Kendiniz üretin, kendiniz bulun. Kendiniz revize edin arkadaşlar. Böyle şeylerle uğraşmaya gerek yok. Lütfen böyle şeylere de dikkat edelim. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Daha detaylı konuşuruz yine. Bay bay.